Herkese merhaba. Bugün pazar. Pazar günü bir vlog yapmak istedim. Saat 2:30 falan. Kahvaltımı falan yaptım. Motivasyonumu da oldum. Spora gideceğim. Çok sıcak. Spor yaptıktan sonra havuza gideceğim. Biraz güneşlenirim. Sonrasında da caddeye girip koşmayı planlıyorum. Bakalım <laughs> enerjim ne kadar yetecek. Bow. Bu da takkeye benziyor ya.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
Anahtarım düşmesin diye <laughs> şey bağladım. Bu kadar. Spor sonrası biraz enerji. Bu ürün şey olmasın, reklam olmasın. Aşığım, aşığım. ASMR. Bak görüyor musun? En sevdiğim,
En sevdiğim. Harika.
Biraz motivasyon için videolar izliyorum da.
Vitesli araba bırakılmaz. Baştan kural hatası yapılıyor. Tamam herkes.
Günlük bilgimizi de aldık bence. Vitesli araba bırakılmaz. Evet, şimdi havuza gidiyorum. Havuz çantam. Bu çanta tasarımı bana ait bu arada.
Benzemesi değil. Önemli olan benim Yani bu benim bir tasarımım.
Cepleri var.
Kadın! Senin için geldim.
Biliyordum köle.
Uf, yandım, acıktım valla. Hemen bir yemek söyledim. Yapmakla uğraşamayacağım. Sonra hemen caddeye çıkacağım, koşacağım. Enerjim var. <laughs> Umarım. Umarım gün batımını caddede yakalamak istiyorum. Daha gün batımına var. Bence var ya. Yetişir miyim? Gergin anlar. Evet, Bostancı'dan başladım. Şimdi Caddebostan sonuna doğru yarım saate bitirmiş olurum, 5 kilometre yaklaşık. Hadi bakalım. Hava çok güzel. Koşmaya başlıyorum. Acayip sıcak oldu. Üstümü çıkarttım.
Herkes bana bakıyor. Niye ki? Bir sebebi olmalı.
Çok kalabalık. Koşulmuyor bile ama yaklaşık 4,5 kilometre falan koştum 28 dakikada. Gün de batıyor. Adalarda böyle.
Spordan geldim. Bu ne ya? Hemen duşumu aldım. Kahve içmeye gitmem lazım. Komşuya gidiyorum kahveye. Yani kafeye.
Seni görünce benim hep güler yüzüm.
Evet, bugün bayağı yorucu bir gündü. Yani kendime vakit ayırdığım bir gündü. Sporla. Ah. Ne yaptım? Sabah kalktık, kahvaltı yaptım. Sonra hemen spora indim, spor yaptım. Spordan sonra yüzmeye gittim. Yüzdüm, güneşlendim. Güneşlendikten sonra hemen caddeye, bostana gidip aslında Bostancı'ya gidip Bostancı'dan caddeye koştum. Tekrar böyle geri doğru koşarken bayağı bir mesafe kat ettim. Yaklaşık 10 kilometre falan koşmuşum bu arada yani. Bir saatte. Pazar gününü böyle geçirdim. Sonra geldim, kahvemi içtim, yemek yedim tekrardan. Acayip verimli bir gün oldu benim için. Ama çok da yoruldum. Yarın işler bekler. O yüzden ben kaçar. Biraz bilgisayarda iş yapacağım. Sonra bitiriyoruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Böyle vloglar aslında çekmek istiyorum. Ekipmanım da çok fazla var. Ne yapalım? Kendi söküğümüzü bazen dikemiyoruz. Ama böyle vloglar çekmek istiyorum aslında. Neyse. Yani bu videodan sonra belki gaza gelirim. Bu videodan sonra belli olacak. O zaman ben kaçar.